Herkese merhaba Football Manager tutkunları, Girona kariyerinin final bölümüne hoş geldiniz. Bu final bölümünü aslında canlı yayında yapmayı düşünüyorduk ama bu akşam Galatasaray maçı olduğu için canlı yayından vazgeçtik. O yüzden sizlere bu şekilde video olarak, kayıtlı bir video olarak sesleniyorum. Bu şekilde kariyeri tamamlayacağız. Hatırlayacağınız üzere Şampiyonlar Ligi'nden elenmiştik son bölümde. Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund'da elenmiştik playoff'ta ve son on altıya kalamamıştık. Son on altıya kalamadığımız için sonra kalan maçları yapacaktık. Real Madrid ve Barcelona maçlarını bırakacaktık. Ben bir tık daha ileriye gittim. Şöyle fikstürü göstereyim. Real Madrid maçını vesaire de geçtim. En son Sociedad maçını oynadım. Ondan sonra Barcelona maçına geldik. Şimdi son durumumuz ne? Son üç maçımız kaldı. Bu üç maçı oynayacağız bu bölümde. Barcelona ile içeride, Sevilla deplasmanı ve Granada deplasmanı. üç tane kritik maç. Peki ligdeki durumumuz ne? Ligdeki durumumuza baktığımızda ligde üçüncü sıradayız şu anda. Real Madrid maç fazlasıyla lider. Barcelona seksen iki puan, biz de seksen bir puanız. Barcelona'yı yenersek liderliği alacağız. Evimizde oynuyoruz. Avantajımız var ve Şampiyonlar Ligi'nde zaten oynamayı garantiledik gördüğünüz gibi. Dolayısıyla hedefimiz zaten ilk üçtü. İlk üçü başardık ama şampiyonluk neden olmasın diyoruz. Önümüzdeki üç maçı kazanırsak her şey bizim elimizde, şampiyon oluyoruz. Ama kazanamazsak şampiyon Barcelona ve Real Madrid olacak. Şampiyonlar Ligi'nde elenmiştik dediğim gibi. Copa del Rey'de de son maçta Sociedad yenilgisi orada geldi. Çeyrek finalde Real Sociedad'a elendik maalesef. üç bir yenildik. Bakalım şimdi ligde ne yapacağız? Barcelona maçına gidelim. İçerideki maçımız çok kritik. O maçı oynayalım. Bakalım neler yaşayacağız. Şimdi son maçlarda daha çok bu taktiği kullandık. dört üç iki bir taktiği. Ee, bunları bu taktiği daha çok şey olarak da kullanıyorlar. Böyle hani çam ağacı taktiği de deniyor buna. Çam ağacı taktiğine benziyor. Biz şimdi Tsygankov ve Ivan Martin'le bu şekilde oynamaya alışmıştık Doğu Bük üçlüsü. Onu bozmadan nasıl bir düzen kurabilirim diye düşündüm. Orta sahalarımız bu şekilde oynarsa olabilir dedim. Jordan'la Herrera burada kanatlara açılıyor. Take Kubo oyun kurucumuz, defansif oyun kurucu. Take de bu işi iyi yapmaya başladı. Uyum sağladı. Francesc Gattoni stoperlerde. Nagalo sahte bek olarak sağ tarafta dikkat ederseniz. E, sigorta bek aslında yeni adıyla sigorta bek olarak yer alıyor burada. Dolayısıyla burada üçlü kalıyorlar. Gutierrez hücuma çıkıyor. Yani epey kalabalık bir hücum hattı oluyor. Take Kubo da geriden gelip oyun kuruyor. Bakalım nasıl olacak? Yedeklerimiz de bu şekilde. Sakat kalmadı. Son maçlara eksiksiz çıkıyoruz kadro olarak. Bakalım neler yaşayacağız burada. Hadi bakalım ilerleyelim. Kunde sağdan tacı kullanıyor. Kunde, Christensen, Frenkie de Jong önde baskımız iyiydi. Bravo. Dovbyk geriye döndü. Castells, Gattoni, Castells, Frances, Jordan, Gutierrez. Çıkamadık orada. Gattoni, Take Kubo, Herrera, Frances baktı. Nagalo, Jordan. Şimdi Sigankov soldan Gutierrez taşıyor. Ara topu Ivan Martin. Ivan Martin. Gutierrez asistlerine devam ediyor. Gutierrez bu takımın bel kemiği resmen. Bir Gutierrez, bir de Dovbyk. Gerçekten ikisi çok etkili isimler. Dovbyk zaman zaman istikrarsız oynuyor ama Gutierrez hep istikrarlı ve hep mükemmel performans gösteriyor. Ivan Martin de iyi tamamladı. Şimdi defanstan çıkıyoruz yine. Nagalo sağdan bindirdi. Nagalo iyi bindirdi bu arada. Ivan Martin yerde kaldı orada. Chad Reed'in faulü var. Altyapıdan oyuncuları Chad Reed. Var mı orada penaltı? Penaltı verildi. Penaltıyı Sigankov mu kullanacak? Sigankov görünüyor. Sigankov, Sigankov doksana atıyor. iki sıfır yaptık. Victor Sigankov'un on birinci golü bu sezon. Ivan Martin ve Sigankov ikilisinin de gol katkısı on numaradaki iki isim. Bunların gol katkısıyla iyi gidiyor sezon. İlk yarı sona erdi. İlk yarıda çok fazla pozisyon yoktu maçta. İki tane fırsat yakaladık. İkisini de atmayı başardık. ikide ikiyi onlar isabetli şut bulamadılar henüz. yüzde otuz yedi topla oynuyorlar. Biz yüzde altmış üç ile topa da hakimiz. Bu anlamda da iyi bir iş çıkarıyoruz. Daha iyisini yapabilirsiniz dedik. Devam. Malasya şimdi soldan geliyorlar. Pedri ile paslaştı Malasya. Chad Reed, Frenkie de Jong. Araya girdik. Geçmedik. Kontrayı geçemedik. Onlar geldi. Az kalsın golü yiyorduk. Yorulan isimlerimiz var. Bunlardan başında Ivan Martin geliyor. Ivan Martin yerine burada kimi alabilirim? Moleiro'yu alalım öncelikle. Artem Dovbyk çok iyi değil bugün. Mokoko'yu atabiliriz oraya. Mokoko'yu atalım. Adamo Nagalo yerine de Arnau Martinez'i atacağım. Sağ tarafa biraz daha stoper özellikli bir isim. Orada çünkü sigorta bek olarak kullanıyoruz. Rosas'ı atmıyorum şimdilik. Rosas ihtiyaç halinde oynar zaten. Devam. Jordan korneri kullanıyor şimdi. Arka direk kafa vuruşu geldi mi? Herrera. Çok hava toplarında gol atan bir isim değil ama kornerde Yangel Herrera'nın golü. Jordan kullandı burada bakın. Yangel Herrera yükseldi. Kafa vuruşu Ter Stegen'in yapabileceği hiçbir şey yok. üç sıfır. Yangel Herrera biraz yoruldu. Onu da değiştirelim hemen. Oraya Dani David'i atacağım. Sol tarafta bir Gutierrez'in de yorgunluğu var. Oraya da Brandon Williams'ı atıyorum. Bir korner daha Jordan'dan şimdi. Yine arka direğe bir orta gelecektir. Kafa vuruşu Gattoni. Arka direk gollerini çok yaptık bu sezon. Genelde Dovbyk yapardı ama bugün şu anda Dovbyk yok. Gattoni orada. Gattoni'nin kafa vuruşu. İki kişi var sadece orada, tutamadılar onları. dört sıfır. Bu sahada Real Madrid'i bu skorla yenmiştik. Şimdi Barcelona'yı yeniyoruz. Bizim için, şampiyonluk için çok önemli bir galibiyet. Bakın ne kadar pas haritamıza bakın. Pas kanallarımıza da bakın. Gayet iyi paslaştığımızı ve sahaya iyi yerleştiğimizi görüyorsunuz. İyi bir oyun, mükemmel bir performans ama bu sadece birinci adımdı. üç adım var. Bu üç adımı iyi atlarsak şampiyon olabiliriz. Geriye kalan iki maçı kazanırsak önümüzde kimse duramıyor. Şampiyon oluyoruz. Real Madrid seksen üç, Barcelona seksen iki, biz seksen dört puanız. Bakalım Sevilla deplasmanında ki onlar da yedi, ilk yediye girmeye çalışıyorlar. Sevilla deplasmanında kazanabilecek miyiz? Hadi o maça gidelim hemen. Vakit kaybetmeyelim.
Altyapıdan çıkan oyuncularımız bu arada çok iyi. Yansene var. Yansene gayet iyi bir oyuncu. En iyi potansiyeli olan bir kanat oyuncusu, sağ kanat. Narsis var, stoper. Hiç fena değil, o da cesareti falan çok yüksek. Bir de yerli stoper, şey yerli forvet, enteresan, bitiriciliği on beş olan ve henüz on beş yaşında olan bir forvet Kemal Yılmaz. Çok <laughs> şey bir isim, klasik bir isim. Türk, yani bizden dolayı mı acaba çıkan Türk oyuncu ya da bulunan Türk oyuncu bilmiyorum ama bir Türk oyuncu çıkmış regen olarak. Sevilla maçına geldik. Sevilla maçı öncesi kara haberlerimiz var. Sigankov sezonu kapattı gibi görünüyor. dokuz gün üç hafta sonra iyileşecek. Bundan sonra bir maçımız daha var yedi gün sonra, yetişmesi çok zor. Molero da sakatlandı. Hemen maçtan önce sakatlandı. O son maça yetişir ama bu maçta olmayacak. Tam yerine onu oynatacaktık açıkçası. Sigankov yerine Molero'yu kullanırım dedim. Ama Bungart'ı atacağız. Bungart da biraz üzgün. Oynamak istiyor. Oynayacak. Bakalım şans bulacak. Bu şansı iyi değerlendirmesi gerekiyor bu deplasmanda. Nagalo, Frances, Gattoni, Gutierrez dörtlüsü devam ediyor. Take Kubo, Herrera, Jordan, Bungart, Ivan Martin, Dovbyk. Kazanmamız lazım. Real Madrid puan kaybetti Atletik Bilbao deplasmanında. Barcelona da bizden önce maça başladı. iki sıfır önde ilk yarıda. Onlar puan kaybetmeyecek gibi görünüyor. Evinde oynuyorlar Granada'yla. Bizim de son maçımız Granada'yla. Yani çok kıran kırana bir şampiyonluk hem de Barcelona ile geçecek gibi duruyor. İki maçımızı kazanırsak şampiyon olacağız zaten. O yüzden kazanmamız lazım. Sevilla'nın hata var. Şimdi sağ taraftan Luke Bacchio ile geliyorlar. Luke Bacchio tehlikeli çevirdi içeri. Orada bir penaltı pozisyonu oldu. Hakem devam dedi. Tehlikeli geliyorlar. Gutierrez şimdi soldan atak yapacak. Gutierrez iyi çıktı hücuma. Bungart'a verdi. Bungart Gutierrez'e tekrar. Gutierrez içeri çevirdi. Dovbyk üstten dışarı Dimitrovic'in kontrolünde. Gutierrez soldan şimdi tekrar taç kullandı Bungart'a. Bungart Gattoni'ye. Gattoni ile çıkacağız defanstan. Frances aldı şimdi. Önündeki arkadaşlarına baktı. Kimseyi bulamadı. Gattoni baktı. Gattoni Take Kubo'yu buldu. Herrera'nın ara topu. Dovbyk. Gol var mı? otuz altıncı golünü attı mı Dovbyk? Dovbyk sezona damga vuruyor adeta. otuz beş golü var. Ve gol iptal edildi maalesef. Maalesef iptal edildi. Şöyle bir bakalım. Take Kubo, Herrera tek topta bayağı bir öndeymiş. Sağdan Nagalo taç kullanıyor. Herrera. Herrera geriye döndü kaleciye kadar. Castells'e işin içinde. Gattoni. Take Kubo. Soldan Gutierrez yine bindiriyor. Gutierrez'in bindirmeleri bize iş yapacaktır. Dovbyk ve gol. Dovbyk'in kafa vuruşu. Üst direkten yere sekerek bir şut oldu. Değişik bir kafa vuruşu. Ama gol geldi. Gutierrez. Çok iyi orta yine. Gutierrez bakın. Çizgiye indi. Ortaladı. Dovbyk kafayı vurdu. Üst direk yere çarptı ve top ağlarla buluştu. Gutierrez tacı kullanıyor şimdi. Gattoni, Jordan, Frances, Jordan, Gutierrez, Bungart. İyi top Herrera'ya. Herrera baktı. Herrera verecek kimse bulamadı. Nagalo, Take. Kaptırdık orada. Tehlikeli geliyor En-Nesyri ile.
Juanlu şimdi Oscar. Oscar çevirdi. Tehlikeli pozisyon kaleci Castells. Castells son maçlarda kendini gösterdi. İyi kalecilik yapıyor. Luke Bacchio kaptık ondan. Bravo. Bravo çocuklar. Bravo çocuklar. Gutierrez de soldan tekrar bindiriyoruz. Gutierrez gitti bir anda geçti iki kişiyi. Gutierrez çevirdi içeri. Jordan. <laughs> O ne şut, o ne vuruş, o ne mükemmel bir ataktır. Geçiş hücumunu mükemmel yaptı. Gutierrez yine asist. Burada bakın iki kişinin arasından müthiş sıyrıldı. Gutierrez baktı. Herkes orta yapacağını bekliyordu. Dovbik'e sarıldı ama o dışarıya çıkardı bu sefer. Jordan mükemmel bitirdi. Pedroza şimdi onlar soldan geliyorlar. Bizim sağ tarafımızı zorluyorlar. Marcao, Cibril Sow araya girdi Gutierrez'le yine Gutierrez sol açık gibi oynuyor orada. Gutierrez baktı içeri çevirdi Bungard. Bungard atamadı, Dimitrovic kurtardı. Korneri Jordan kullanıyor. Arka direk golü gelir mi yine arka direk? Dimitrovic uyandı bu işe. Soldan Gutierrez'le yine geleceğiz. Gutierrez orayı adeta ambargo koydu. Bu arada penaltı pozisyonu orada bir penaltı var mı? Bungard'a yapılmış bir penaltı var mı? Bekliyoruz. Penaltıyı verdi hakem. yedi numara Viktor Sigankov değil Bungard'mış. Bungard penaltıyı gole çevirdi. Sigankov sakattı tabii, onun yerine oynuyor Bungard ve penaltıyı da gole çevirdi. Dimitrovic az kalsın kurtarıyormuş. üç sıfır yaptık. Jordan'la bir korner daha kullanıyoruz. Arka direkte kafa dışarı, kaleci boşa çıktı. İlk yarı sona erdi bir yandan da. üç tane isabetli şutumuz var. Onların dört isabetli şutu var ama X G'miz iki sıfır bir. Saha haritasına baktığımızda da gayet iyi yayılmışız. Pas kanallarına baktığımızda da hiç fena değil. Burada Gutierrez'in sol tarafı domine ettiğini görüyoruz. İnanılmaz bir adam bu Gutierrez. beş tane şut pası vermiş. iki tane de asisti var. İnanılmaz bir adam gerçekten. Dimitrovic şimdi uzun oynayacak. Kafayla Dovbyk indirdi. Bungard alamadı bir anda Bungard ama Nagalo girdi araya şimdi. Frances. Frances baktı, verecek kimseyi bulamadı ama Nagalo'yu gördü sonradan. Frances zorlamayalım orada çocuklar. Dön kaleciye, zorlama. Takekubo iyi girdik oraya. Gutierrez tekrar bomboş solda. Gutierrez içeri çevirdi. Bungard. Gutierrez maçı adeta yaşıyor. Maçı yaşıyor adam. İnanılmaz gerçekten. Gutierrez'in bir asisti daha. Üçüncü asisti oldu bu maçta. Gutierrez show devam ediyor. İçeride Bungard bomboş kalmış. Yakın direkten tamamlamış. Jordan şimdi kullanacak. Takekubo bu arada Gutierrez on'la oynuyor. Yani inanılmaz gerçekten. on. on tam puan. Eksiksiz, kusursuz oynuyor. Juanlu şimdi soldan gelecekler. Pedroza. Pedroza. Pedroza içeri çevirdi. En-Nesyri attı bu arada. Bir gol buldular. dört bire getirdiler skoru. Dikkat çocuklar aman. Gutierrez tekrar soldan taç kullanıyoruz. Jordan. Orada Jordan ne yaptı o da bilmiyor bence. Oscar. Şimdi uzun oynadı Oscar. Gutierrez'in arkasındaki boşluğu kullandılar. En-Nesyri Yavaş vurdu neyse ki. Dakikalar altmış beşi gösteriyor. Nagalo'yu hiç riske etmeyeceğim. Arnau Martinez'e atacağım. Sarı kartı var çünkü. Ivan Martin de biraz yoruldu. Oraya David'i atabilirim. E, Gutierrez de artık yani onu riske etmeyelim. Brandon Williams'ı atalım. Gutierrez mükemmel oynadı zaten. Alkışı da alsın. Geriye iki değişikliğimiz kaldı. Onları da yaparız. Dmitrovic şimdi uzun oynayacak. Kafayla indirdik. David, Herrera, Bungard. Bungard'a da iyi moral oldu. Bugün iki de gol attı. Luke Bacchio orada Williams müdahale etmeye çalıştı. Luke Bacchio dört ikiye getirdi skoru. Dakika seksen. Son değişikliklerimizi yapacağız. Yangel Herrera yerine burada Dani David'i atacağım ben. Yangel Herrera yerine orada kimi atabilirim? on numara mevkiine Mokoko'yu atabilirim. Mokoko'yu oraya biraz gönderelim. E, Jordan ya da Kubo'yu da çıkaralım. Kubo yerine de Oriel Mangala'yı atalım. Şimdi Jordan free kullanıyor. Üstten dışarı Dmitrovic izledi. Dmitrovic uzun oynayacak yine. Kafayla indirdik. David, Mangala, Gattoni. İyi çıktık. Williams, Williams Gutierrez'i aratıyor tabii ki. Mangala, David, Bungard. Hat-trick yaptı mı? Yaptı. Aferin oğlum be. Aferin Bungard be. Bungard iyi bir moral oldu ona da bugün. beş iki yaptık skoru. Brandon Williams, Mangala burada iyi çıktık. David boşluğu gördü orada Bungard'a. Bungard koştu vurdu. beş iki. Maçı kazanıyoruz. altı isabet şut, on dokuz şutumuz, üç yirmi yedi X G ile maçı kazandık. Isı haritasında da ne kadar önde bastığımızı görüyorsunuz. İyi de paslaştığımızı görüyorsunuz. Sol tarafta Gutierrez'in de uçtuğunu da görüyorsunuz aynı zamanda. Son maça kalacak her şey gibi görünüyor. Barcelona ne yapmış? beş iki kazanmış. Aslında burada üç ikiye falan gelmiş skor. üç sıfır öndeymiş. üç ikiye gelmiş. Sonra o hemen cevap vermiş. dört iki beş iki şeklinde bitmiş maç. Barcelona ile inanılmaz bir kapışmamız var. Son maçta sanırım bize bir puan da yetecek. iki puan fark var Barcelona ile aramızda. İkili avarajda üstünüz ama ikili avaraja mı bakılıyor? Genel avarajda da üstünüz. Her türlü önde bitireceğiz. Beraberlik dahi Granada maçında yetecek. Şampiyon olacağız. İnanılmaz gerçekten. Ya bu anları yaşamak, Girona ile bunları görmek çok inanılmaz. Ama Granada'yı kesinlikle yenmemiz gerekiyor. Gutierrez de dokuz doksanla oynamış ve şov yapmış. Son maçta ona da ihtiyacımız olacak. Hatta ben bu güzel futbolun eşliğinde takıma bir gün dinlenme veriyorum. Sakat olmayanlara şöyle bir gün dinlenme verelim. Bir gün dinlensin takım ve son maça hazır olalım. Şimdi Granada maçına gidelim. Granada deplasmanına geldik. Şampiyonluk sabahına uyandık bugün. Ve şampiyon olmak için elimizden geleni yapıyoruz Girona'yla. Bu maçı kazanmamız kesin şampiyonluk. Beraberlikte de galiba ikili avarajda üstünüz. Ona bakmadım açıkçası. Beraberlikte bize yetecek muhtemelen ama yenilmememiz gerekiyor. En önemlisi bu. Kadromuz bu şekilde. Bungard oynatacağız tekrar. Bungard iyi form bulmuştu. Hemen talipleri falan çıktı. Çok enteresan. Sezon sonu istatistiklerine de bakacağız. Gutierrez'in mükemmel performansına da bakacağız. Bakalım maçta neler yaşayacağız. Onlar ilk hücumu yapıyorlar. Melendo yirmi dördüncü dakikaya kadar biraz daha sakin bir maç oldu.
Onlar şimdi bizim formamıza yakın bir forması var gördüğünüz gibi. Biz bugün beyaz formayla sahadayız. Sergio Ruiz, Arezo, Arezo ve Luca Boy gibi iki forvetleri var. Bu arada Arezo golü buluyor mu? Evet, top ağlarda. Arezo attı. bir sıfır öne geçtiler. Bu tehlikeli gelmişlerdi. Arezo önce pası verdi, içeri koştu. Tekrar aldı ve maalesef orada tutamamışız. Şimdi tekrar hücum etmeye çalışıyorlar. Bizim önde baskımız çok işe yaramıyor gibi bugün. Luca Boy, Luca Boy dışarı, Luca Boy. Barcelona'da neyse ki Valencia deplasmanında, onlar için de hiç kolay maç değil. Nagalo şu an için Real Madrid sadece galip. Onlar da bizimle puanlarını eşitliyor. Jordan, ara topu Dovbyk, Herrera dışarı, Herrera. İnanılmaz bir şampiyonluk yarışı. Barcelona maçı berabere gidiyor. Bizim maçta biz mağlup durumdayız. Real Madrid de evinde Betis'i yeniyor. seksen yedi seksen yedi seksen altılık bir durum var şu anda. Ivan Martin çok kötü oynuyormuş. Şöyle parmakla işaret edelim. Bu maçı kazanabiliriz. Çabalamaktan vazgeçmeyin diyelim. Bakalım neler yaşayacak takım. Nagalo şimdi sağdan geliyoruz. Herrera ikinci yarıya hızlı başlamak istiyoruz. Nagalo'nun ortası Ivan Martin. Ivan Martin ilk yarının en kötülerinden de ama şampiyonluk maçında kendini gösterdi ikinci yarıda. Kazanabiliriz bu maçı. Hadi çocuklar kazanalım rahat rahat bir şekilde şampiyonluğumuzu burada kutlayalım. Nagalo'nun ortası, Ivan Martin kafayı vuruyor. bir bir. Gattoni, Take Kubo, Gutierrez soldan geliyor Gutierrez. Gutierrez'e bugün önlem almışlar. Jordan orayı girdi kullandı. Jordan baktı. Gutierrez'e tekrar. Gutierrez'in pası Herrera sekti karambol. Olmadı. Dakikalar altmış dokuzu gösteriyor bu arada. Şu anda attığımız gol sayısı yüz, yediğimiz kırk oldu. yüze kırk oldu. altmış averajımız var. seksen sekiz puanımız var. Real Madrid iki bir üstün. Real Betis karşısında görüyorsunuz. Barcelona maçı da şurada sıfır sıfır altmış yedinci dakika devam ediyor. Biz oyuncu değiştireceğiz. Jordan çok yoruldu. Jordan yerine orada David'i atacağım öncelik olarak. Sarı kartlı bir Yangel Herrera var. Onun yerine de Mangala'yı atmayı tercih ediyorum. Hatta şöyle yapalım. Kubo'yu oraya atıp Mangala'yı oraya atalım. Bungard bugün çok iyi değil. Bungard yerine bir Molero hamlesi de yapabiliriz. Üçüncü değişikliğimiz de bu olsun. Böyle devam. Şimdi Castells, Gattoni. Bir gol daha atsak çok rahatlayacağız. Çünkü yenilgiye düşmememiz lazım. Gattoni. Şimdi Gutierrez. Gutierrez oradaki koridoru yine kullandı, ortaladı. Ivan Martin aldı mı? Kaptırdı ya tekrar Brian'a. Ivan Martin maalesef. Luca Boy, Luca Boy savunma arkası Arezo, Arezo, Castells. Çok tehlikeli geliyorlar. Brian korneri kullanacak. Brian'ın korneri ön direkte vurdurmadık. Mangala devam. Güzel, güzel Mangala. Sakin, sakin, sakin. Kaptırma orada işte. Orada kaptırma böyle bu kadar kolay. Take Kubo, Take Kubo aldı. Ivan Martin terse. Gutierrez tek top. Dani David içeri çevirdi Ivan Martin.
Ivan Martin. Yine işin içinde Gutierrez var. David'e pas atan oydu. David'in asisti. Ivan Martin'in golü. Burada bakın Ivan Martin önce kendisi sola oynuyor. Tek top oynuyor Gutierrez gördüğünüz gibi oradaki boşluğu görüp. David içeri çeviriyor. Ivan Martin topu istiyor ve gol geliyor. Oyuncu değişikliklerimizi yapacağız. Gutierrez'i Brandon Williams'a değiştiriyoruz. Ivan Martin yerine de orada Youssoufa Moukoko'yu atıyoruz. Moleiro'yu biraz oraya çekeceğiz. Moukoko gizli forvet olarak oynasın. Bakalım neler yapacak. seksen dördüncü dakika defanstan çıkıyorlardı. Kaptık Moukoko'yla. Şampiyonluğa doğru adım adım gidiyoruz. Önde baskımız hala sürüyor. Sezon boyunca yaptığımız işlerden bir tanesiydi. Brian Villar bir şut Arezo'dan dışarı. doksan bir doksan ikinci dakika artık. Defanstan çıkarken kaptırıyoruz. Bu maçı kazanamayacak mıyız yoksa? Richard. Richard ortalıyor. Kafa vuruşu. Sekti. Karambol. Arezo. Orada bir penaltı pozisyonu var. Beraberlik için Granada zorluyor. Penaltı pozisyonu inceleniyor orada. Penaltı verildi maalesef. Penaltıyı Luca Boy mu kullanacak? Kim kullanıyor? Hayır, Puertas kullanıyor. Puertas golü attı. doksan artı dört. Gol yemememiz gerekiyor. Dikkat çocuklar. Ve evet, şampiyonluk geliyor. Girona'yla iki iki berabere kaldığımız bu deplasmanda şampiyon oluyoruz. Gerçekten İspanya'da bunu başarmak, Real Madrid Barcelona hegemonyasını ikinci yılda kırabilmek çok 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 önemli. Hemen burada kaptanımız Gutierrez sanırım. Kaptanımız da kaldırıyor kupayı, kaldırıyor, kaldırdı mı, kaldırdı mı, kaldırdı mı ve kaldırdı. Şampiyonluk geldi. Şampiyon oluyor Girona. İspanya'da, La Liga'da yeni bir şampiyon var artık Girona. Destekli, evet. City grubun desteğini almış durumda. Maddi olarak destekleniyoruz ama yine de büyük bir başarı. Dovbyk, Artem Dovbyk de kupa. Artem Dovbyk'in ellerinde bir takla gelmesi lazım orada. Takla da oluyordu genelde. Takla gelmedi bu sefer. Evet, maçın istatistikleri bu şekilde. Bunlar artık çok önemsiz son maç için. Biz ne yaptık? Şampiyon olduk. Tebrikler dedik. Takımı da övdük. Ligde ikinci kim oldu? Ona da bir bakalım. Çok yerinde bir maçtı. seksen sekizle biz şampiyon olduk. Real Madrid seksen yedi, Barcelona seksen altıda kaldı. sıfır sıfır berabere kalmış Barcelona. Real Madrid'de kazandığı için onlar bu şekilde bitirmiş. La Liga'ya damga vurduk. La Liga'da yeni şampiyon var artık. Yeni bir şampiyon. Gutierrez de takımın en önemli parçalarından. Bugün de Ivan Martin çok iyi oynadı. Takımı sırtında taşıdı adeta. Şampiyon Girona. Bakalım istatistikler nasıl olacak, sezon istatistikleri. Kimler ne kadar gol atacak? Ne kadar gol atmış daha doğrusu. Neler yapmış? Ne ödüller gelecek takımımıza. Öncelikle Girona için yeni bir rekor. Birinci olması ligde rekor. Geçen sezon o rekoru üçüncülükle kırmıştık. Bu sezonda birinci olarak kıldık. yüz bir gol atmışız. kırk bir gol yemişiz. altmışta averajımız var. Gayet iyi. Kadro planlamasını şimdilik geçiyorum. Yılın oyuncusu Gutierrez. Artem Dovbyk ikinci ikinci ve Federico Valverde üçüncü seçildi. Gutierrez bunu kesinlikle hak ediyordu. on altı asist. İnanılmaz gerçekten Gutierrez'in bu performansı. Dovbyk de otuz üç golle bunu başardı. Dovbyk aynı zamanda gol kralı oldu. Geçen sezon kaçırmıştı gol krallığını. Bu sezon aldı otuz yedi maçta otuz üç gol. yedi otuz sekiz ortalama, yirmi iki gol ona en yakın olan Luis Suarez. Lewandowski de on dokuz gol atabilmiş. Ter Stegen yılın kalecisi olmuş. Courtois ikinci, Casteels üçüncü, yedi sıfır üç ortalama, on bir gol yenmeyen maçı var. Yılın menajeri tabii ki biz olduk bu başarıdan sonra. Kazanma yüzdemiz yüzde yetmiş bir. Almeria'nın menajeri de ikinci olmuş. Ancelotti de üçüncü olmuş. Gerçekten İnanılmaz bir zafer. Sezonun takımına baktığımızda kalede Ter Stegen, Rosas, Franchez, Gutierrez bizden girenler, Sigankov, Jordan ve Dovbyk. Jordan da çok etkili bir silah gerçekten. Onu transfer ettiğimiz için çok mutluyuz. Sevilla'dan almıştık onu. Bir buçuk sezondur bizimle ve iyi bir başarı gösterdi. Sezon özetine bakalım Girona için. Yeni transferlerimize bakacağız. Yusuf Poulsen yedi otuz altı ile oynamış. Son dönemde çok şans veremedik ona ama iyi bir transfer kendisi. Rosas, o da çok iyi bir transfer oldu. dört gol on bir asist. Son dönemde onu da oynatamadık. Brandon Williams da bir gol beş asist. O da gayet iyi transfer. Kalecimizi zaten söylemeye gerek yok. David de sonradan girip çok fazla katkı verdi. Kubo kiralıktı ama o da iş yaptı. Nagalo da gayet iş yaptı. Transferlerimizin çoğu iş yaptı. O anlamda da iyi. Bizden giden oyuncular ne yapmış? Kalens var otuz üç yaşında. İyi de bir performans göstermiş orada tabii ki Suudi Arabistan'da. Zenit'te Carlos Fernandez yedi gol iki asist yapmış. O zaten iyi bir oyuncuydu. Blind de sekiz asist yapmış. Blind de fena oynamamış bu arada. Kor da dört asist yapmış. Yani iyi oynayan oyuncular var bizden gidip ama tabii ki bizim kadromuz bunlardan memnunuz. Kiralık gönderdiklerimizden Bobby Reid Everton'da iyi iş çıkarmış. Güzel işler yapmış. Diğerleri genç oyuncular. Edgar Puyol var. O çok az oynamış Rayo Vallecano'da. Valeri'yi geri çağırmıştık zaten. Gazzaniga'yı da göndermiştik. Genel olarak bu şekilde kiralıklar. Sezonun sonuçlarına geldiğimizde sezon başı iki tane mağlubiyetimiz var. Atletico ve Betis. Sonra iyi giden bir süreç var. Sonra Alaves beraberliğiyle başlayan böyle kötü giden beraberlikler arka arkaya aldığımız ve Almeria yenilgisini yaşadığımız bir süreç var. Sonra galibiyet serimiz geliyor tekrar. Sociedad yenilgisi ve Granada beraberliği son dönemdeki iyi performansımız bize şampiyonluğu getirdi. Şampiyonlar Ligi'ndeki gösterdiğimiz performansta da gayet iyiyiz bence. Başta iki mağlubiyetle başlayıp o gruptan çıkabilmek ve Dortmund'la eşleşmek önemliydi. Dortmund'u geçebilirdik. Geçsek güzel olurdu ama olmadı maalesef. Kupada da Sociedad'ı geçebilirdik ama belki onları yaşasak ligde şampiyon olamayacağız. Dolayısıyla biz halimizden memnunuz. yirmi yedi galibiyet, yedi beraberlik ve dört mağlubiyet. Bunlardan hiçbirinde Real Madrid ve Barcelona yok gördüğünüz gibi mağlubiyetlerde onlara yenilmedik ve o yüzden şampiyonuz zaten. Hatırlanmaya değer anlarda en farklı galibiyetimiz yedi birlik Espanyol. Unutulmaz maç beş birlik Villarreal deplasmanı. beş ikilik maç. Sezonun golü orada Jordan'dan gelmiş. İkinci golde hatırlayacağınız üzere bu bölümde izledik onu.
İnanılmaz. Mali durumda da yükselişimiz var. Kulübün itibarı da değişmemiş ama artış olacaktır. Herrera, Dovbyk, Tsygankov, Jordan, Ivan Martin bunlar takımın asları zaten. Herrera, Jordan orta sahası, Tsygankov, Ivan Martin on numarası ve Dovbyk forveti. Bu beşliği genelde çok kullandık ve değiştirmedik. Genelde tercih edilen on bire baktığımızda üçlü bir diziliş var. Daha çok üçlü kullandık sezon boyunca. Frances Nagalo Gattoni, Gutierrez Rosas, Jordan Herrera, Tsygankov, Moleiro ve Dovbyk gözüküyor. Moleiro yerine Ivan Martin de olabilirdi tabii. Tsigankov'dan daha fazla katkı da alabilirdik. Bakalım bu sezon neler yaşayacağız, neler yapacağız? Hep beraber göreceğiz. Önemli başarılar, rekorlara geldiğimizde taraftarlarca Dovbyk sezonun oyuncusu seçilmiş. Sezonun genç oyuncusu Gutierrez seçilmiş. Sezonun transferi Brandon Williams. Sezonun golü zaten Jordan. otuz altı golü var Dovbyk'in. on altı asisti var Gutierrez'in. Nagalo'nun da doksan dakika başına en fazla pas yapan isim olduğunu görüyoruz. otuz altı gol. Ligde de otuz üç golü var. Bir maçta dört gol atmış Dovbyk. Orada da rekoru kırmış. Biz de Kasım ve Nisan aylarında yılın menajeri olmuşuz ve sezonun menajeri seçilmişiz daha sonra. Başarılı bir sezondu gerçekten. Oyuncu performanslarına da son kez bakacak olursak burada oyuncu performanslarını da inceleyelim sizinle birlikte. En çok maça çıkan isim kırk altı maçta Frances olmuş. Gattoni de kırk beş maç. En çok maça çıkan isimlerimiz bunlar. Frances Gattoni'den vazgeçmemişiz. Tabii Dovbyk de bunlardan bir tanesi. Gutierrez Dovbyk ikilisi de kırk dörder maça çıkmış. En çok gol atan tabii ki Dovbyk otuz altı, Bungard on dört, Tsygankov on bir, Ivan Martin on bir. Son maçta iki gol atmıştı. En çok asist yapana baktığımızda on altı asistle Gutierrez, Rosas on bir asist, Tsygankov ve Jordan onar asist. Onlar da iyi katkı vermiş gerçekten. Yani genel olarak performansımızın ne kadar iyi olduğunu görüyoruz. Takım değerlerine baktığımızda Moukokou'yla Kubo bizim oyuncumuz değil ama Herrera, Gutierrez, Tsygankov, Frances bunlar en değerli isimlerimiz. Neler yaşarız bilmiyorum. Yani bu kariyere ben yayın dışında devam edeceğim. Buradan itibaren, tam olarak buradan itibaren kaydedip bu dosyayı açıklama kısmına bırakıyorum. İsteyenler üçüncü sezondan itibaren devam edebilir ama biz YouTube'da buna devam etmeyeceğiz. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Girona gibi bir takım, çok fazla taraftarı olmayan bir takım dünyada ama ben Türkiye'de bunu yaptım ve çok fazla izlendi. Sizlere teşekkür ediyorum destekleriniz için. Bir sonraki kariyerimiz Galatasaray kariyeri olacak. Transfer dönemi sonrası yapacağız onu. Arada belki başka hızlı kariyerler yaparız. Ama Galatasaray kariyeri biraz daha Mart ayı gibi gelecek. Şubat ayının sonları ya da Şubat ayının ortaları da olabilir. Belki daha erkene çekebiliriz. Tamamen güncellemenin gelmesiyle alakalı. Resmi güncelleme, transfer güncellemesi, ara transfer güncellemesi geldiğinde hemen Galatasaray kariyerine başlıyor olacağız. Şimdilik teşekkür ediyorum sizlere. Bir sonraki bölümde, bir sonraki yayında artık tekrar görüşmek üzere. Bay bay.